Bittim ben. Ah, bittim. Mahvoldum. Emekliliğim yandı. Ne emekliliği salak kadın! Hapse bile atarlar seni.
Neden ya?
Kader! Kader!
Neden Neriman Hanım? Neden söyleyin?
Mecburdum. Kendimi korumak zorundaydım. Anan seni istemiyordu kızım. Bana geldi. Seni yurda almam için yalvardı. Kabul etmedim. Sonra tekrar geldi. Bebeği un çuvallarının üzerine bıraktım dedi manyak. Hemen birini gönderip aldırdım seni oradan. Ne yapsaydım? Anam bile bakamam demiş. Ben mi bakacaktım? En iyisi devletimin gözetiminde olsun dedim. Gözümün önünde büyüdün, fena mı? İyilik yaptım ben sana.
Ne iyiliği be? Ne iyiliğinden bahsediyorsun? Sen hayatımda gördüğüm en iğrenç, en vicdansız kadınsın. 18 yıl ya. 18 yıl bana rol yaptın. Ya hiç mi için titremedi? Hiç mi beni sevmek istemedin? Annemi aradım, sesin çıkmadı. Hatta engel olmaya çalıştın. Ya sen nasıl kadınsın? Allah seni kahretsin. Hani sana taş kalpli diyorlar ya Neriman Hanım. Burası boş, bomboş.